İlk Kürt sahabi Caban el-Kurdi. Kürtlerin İslam'la tanışması Hazreti Peygamber döneminde bireysel olarak Müslüman olan Kürtlerle başlar. Zaten Kürt coğrafyası Arap ile Fars ve Türk coğrafyasının ortasında yer almaktadır. Gerek bireysel gerekse toplu olarak Araplardan sonra İslam'a ilk dokunan Kürtler olmuştur. Siyasal ve politik kaygıların zaman zaman dilimin önüne geçtiği bir hakikattir. Ne yazık ki siyasal nedenlerin doğurduğu ambargoya maruz kalan sahabelerden biri de Caban el-Kurdi, oğlu Meymun el-Kurdi ve Zozan isminde bir bayan sahabedir. Caban el-Kurdi Hazreti Peygamber zamanında Müslüman olan ilk Kürtlerdendir. Ne hikmetse İslami kaynaklarda Caban el-Kurdi, Caban el-Surdi olarak değiştirilmiştir. Bunun nedenleri sorulduğunda alınan klasik cevaplar hazır ve tek düzedir. Ya bir yazım hatası ya da basım hatası diye geçiştirilmiştir. Maalesef günümüzde birçok dini yayın evi, matbaalar İslam'ı ve İslami değerleri kendi politik çıkarlarına kurban etmekten çekinmemişlerdir. Mısırlı yazar Doktor Fehmi Şinavi İslam Ümmetinin Yetimleri Kürtler isimli kitabında şöyle der. Araplar, Farslar ve Türkler İslam'ı kendi devlet siyasetlerine sürekli kurban etmişlerdir. Ama Kürtlerin İslam'ı kurban edecekleri bir devletleri olmadığından dolayı Kürtler İslam'ı algılayışı diğerlerinden daha durudur. Hazreti Peygamber'in şu meşhur hadisini rivayet eden sahabe Caban el-Kurdi'dir. Sizlere iki ağır ve paha biçilmez amanet bırakıyorum. Kitabullah ve siretimdir. Bu ikisi asla birbirinden ayrılmaz ve havzada birlikte bana gelirler. Hadisini Caban el-Kurdi'den sonra yaşayan Tirmizi Cabir bin Abdullah'tan nakledilmiştir. Caban el-Kurdi Bazen bölgesine atanan ilk validir. Aynı zamanda İslam tarihinde ilk olarak atanan valilerdendir. Hafız el-Heysemi'nin Taberani'den El-Mecumel Evsat 13471 Şamil'i aktararak bildirdiğine göre Ebu Hulde şöyle demiştir. Bir gün Maymun el-Kurdi ile birlikte Malik bin Dinar'ın yanında idik. Malik Meymun el-Kurdi'yi kastederek "Şeyh, neden babasından bir şey anlatmıyor?" Sonra kendisine dönerek "Biliyorsun senin baban Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın görmüş, ondan hadis duymuş bir kimsedir." Maymun el-Kurdi cevap vererek şöyle dedi. Babam bir şey fazla veya eksik söyleyecek korkusuyla bize Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan Pek fazla bir şey anlatmaz ve Resulullah'tan kim bilerek yalan yere bana bir söz uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın hadisini işittiğini, bunun için hadis rivayet etmekten çekindiğini söylerdi. Teberani el-Mecmual Evsat Heysemi bu rivayetin sıhhatine hükmetmiştir. Terabani de El-Mucemus Sihir ve El-Mücemul Evsat adlı eserinde kaydettiği bir hadis rivayetinde Maymun el-Kurdi'nin adını zikredilmiştir. İlk Kürt sahabi Caban el-Kurdi. Kürtlerin İslam'la tanışması Hazreti